Evet değerli arkadaşlar, bugün de aynalı separatör yapacağız. Biz bu separatörleri mağaza içinde kullandık. Eğer isterseniz evlerde, büyük salonlarda dekoratif amaçlı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi işimize başlayacağız arkadaşlar. Daha önce yapacağımız yerlerin ölçülerini almıştık. Bu ölçülere göre planını yapıp kullanacağımız malzemeleri kesip hazırladık. Kullandığımız demir profil 3x3 büyüklüğünde ve 1,5 milim kalınlığında. Eğer isterseniz daha büyük profilde kullanabilirsiniz. Bizim için bu yeterli olacak. Şimdi tezgahımızı ayarlıyoruz. Birleştireceğimiz parçaların standart bir şekilde çıkması için kalıp yapıyoruz. Kaynak yapacağımız parçaları bu siperlere dayayarak birleştireceğiz. Kalıbımız bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde siperlere malzemeleri dayayarak kaynağını hızlı bir şekilde yapacağız.
Şu an tam değil de gösteriyor.
Evet, kaynak işine başladık. Ayna gelmeyecek yerlerden profilimizi birleştiriyoruz. Üst düz kısımlara kaynak yapmayacağız. Çünkü buralara ayna monte edeceğiz. Tezgahımız küçük olduğu için kalıbı tek bir köşeye yaptık. Bundan dolayı gördüğünüz bu şekilde çevre çevre hep aynı köşede montajımızı yapacağız.
Şimdi bu çerçeveleri tavan ve yer montaj ayağına bağlayacak olan bu kısa profil demirleri kaynatacağız. Bunun için de yine bir kalıp çıkaracağız. Bu işlem bittikten sonra ise üçüncü aşama olan bütün parçaların birleştirilmesi işlemine geçeceğiz. Bu iş için de bu çizmiş olduğumuz bu çizgilerden faydalanacağız. Çizgiye yerleştirdiğimiz demir profili daha önceki kaynattığımız çerçeveye monte edeceğiz. Yine bu parçanın kaynağını yaparken de üst kısma kaynak yapmayacağız. Sadece bu iki kenarına yapıp bırakacağız. Kaynak işlemi bittikten sonra kaynak üzerinde oluşan cürufların da temizlenmesi gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi devam ediyoruz. Şöyle. Çerçevelerin yerine çizgimizi tekrar yapıştırdık. Evet.
Ayna yapıştıracağımız parçaların hepsinin montajı gördüğünüz gibi tamamlandı. Şimdi bu parçaları birleştirerek separatörlerimizi oluşturacağız. Çalışma tezgahını büyüttük. Şimdi separatörün altına ve üstüne gelecek olan bu görmüş olduğunuz montaj ayaklarına kaynattığımız parçaları eşit aralıklarla kaynatıp monte edeceğiz. Tezgahımızın altındaki bu sunta parçasının gönyesinden faydalanarak montajımızı bu şekilde yapmaya çalışacağız. Bu üst kısımlar görüneceği için burayı spiralle taşlama yapıyoruz.
Şöyle, 13, şöyle, 13, şöyle, 13. Ayarlatıyoruz. Tamam mı? Şimdi. Tamam. Şöyle.
Üst kısmı bitirdik. Şimdi alt kısmın ayağında monte edip bu şekilde ilk separatörümüzü yapmış olacağız.
Atmadım.
Yakın çek, yakın. Yakın. İki uç kısmı ölçüsünde kaynattıktan sonra aradaki parçaları da yine ölçüsünde kaynatacağız. Spiral geçmediğimiz ve kaynak yaptığımız bütün yerlerdeki bu kaynak çapaklarının bu şekilde temizlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Separatörün kabaca görüntüsü bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi separatörlerin boyasına geçiyoruz arkadaşlar. İlk önce antipas boyası atacağız. Antipas boyası kuruduktan sonra istediğimiz renkte son kat boyasını atıp montaja götüreceğiz. Demirlerin uzun ömürlü olması için antipası ham yer kalmayacak şekilde her tarafına uygulayacağız.
Antipas boyası tamamen kurudu. Şimdi görünen kısımlara antrasit gri renginde son kat boyasını atacağız. Demirlerin uzun ömürlü olmasını istiyorsanız demirlerin her tarafına son kat boyadan atmanız daha faydalı olur arkadaşlar. Şimdi montajını yapacağız arkadaşlar. Montajı için 2 adet üst kısma, 2 adet de alt parkeye gelecek şekilde vida atacağız. Üst kısımları dubelli vida yapacağız. Alt kısımları ise parkeye gelecek şekilde direkt vida ile sabitleyeceğiz. Üst kısımları sabitledikten sonra şimdi alt kısımları terazili bir şekilde sabitleyeceğiz. Ana gövde montaj işlemi tamamlandı. Şimdi aynaları yapıştıracağız. Aynaların kayıp düşmemesi için bu görmüş olduğunuz sert köpüklerden faydalanacağız. Ölçüsünde kesip aşağıdan aynalara destek vereceğiz arkadaşlar. Sıkışıp kendi halinde durması için normal ölçüden biraz büyük keseceğiz arkadaşlar.
Aynaları yapıştırmaya başlıyoruz arkadaşlar. İki taraflı ilk önce silikon çekeceğiz. Daha sonra aynaları yapıştırdıktan sonra yine kaymaması için belirli yerlerine bant yapıştıracağız.
Silikonu çekerken profilin iç ya da orta kısmına gelecek şekilde çekmeliyiz ki aynayı yapıştırınca dışa taşıp etrafı kirletmesin.
Bunu alalım. Gel bu yana. Şurayı göster. Alttan sıfır yapıyoruz şu an.
Evet, montaj işlemini gördüğünüz bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Silikonlar tamamen kuruyunca bantları söküp alacağız. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız lütfen.